Evet arkadaşlar, merhabalar. Levent Hoca'yla Kimya AYT konuları serüvenine hoş geldiniz. Bugün konu olarak arkadaşlar çözünürlük ve çözeltileri seçtim. Hayırlı seyirler. Biz bu üçüncü ünitede, yani sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusunda sadece neden bahsedeceğiz? Aslında katı sıvı veya da sıvı sıvı homojen karışımlardan, yani çözeltilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu nedir? Bu mesela örnek olarak tuzlu su olabilir veyahut da alkollü su olabilir, değil mi? Bu şekilde örnek verebiliriz. Bazen gaz sıvı karışımına da ama değinebileceğiz. Genelde zaten genel olarak bu konuda önce çözeltiler nasıl oluşuyor? Çözeltiler oluşurken aralarındaki etkileşimin adı nedir? Bundan bahsedeceğiz. İkinci olarak derişim konusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Derişimlerin çeşitleri, derişim nedir? Bundan bahsedeceğiz. Üçüncü olarak da bu çözeltilerde derişimle beraber değişen özelliklerden bahsedeceğiz. Yani koligatif özelliklerden bahsedeceğiz. Yani bu üç tane konuyu alacak. Ve en sonunda da çözünürlükten bahsedeceğiz arkadaşlar. Çözünürlük. Çözünürlük konusundan bahsedeceğiz. Şimdi geldik çözünme olayı ve çözeltiler arkadaşlar. Çözünme olayı ve çözeltiler. Bir maddenin başka bir madde içerisinde gözle görülmeyecek kadar dağılması, yani erimesi olayına biz ne diyoruz arkadaşlar? Çözünme diyoruz. Zaten çözeltilerin asıl esprisi çözünmede olduğunu söylemiştik daha önceden. Bu noktada arkadaşlar miktarı fazla olan maddeye çözücü adı verilirken az olan maddeye de çözünen adı veriliyor. Tam böyle kapsayamadım ama artık siz anladınız. Ve oluşan karışımada ne diyoruz arkadaşlar? Çözelti. Oluşan karışımada çözelti diyoruz. Burada mesela tuzlu su karışımında su çözücüdür, tuz ise çözünendir. Çünkü miktarı fazla olan burada sudur. Az olan ise tuzdur arkadaşlar. Birden fazla çözünen olabilir mi? Çözücü içerisinde olabilir. Çözücü bir tane olur ama çözünen birden fazla olabilir. Mesela suyun içerisine hem şeker çözebilirsin hem de tuz çözebilirsin aynı anda. Birden fazla çözünen olabiliyor. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir ifade var. Şöyle yuvarlak içine alayım ben bunu. Bunu da yuvarlak içerisine alayım. Burada ne anlatmaya çalışmış bu iki yerde? Şunu anlatmaya çalışmış. Eğer bir suyun içerisine, bir bardak suyun içerisine NaCl tuzu eklersen ne olur? Na artı ve Cl eksi diye NaCl ikiye ayrılır.
Ve ondan sonra arkadaşlar Na artı, şurada Na artı oksijen biliyorsunuz ki kısmi eksi yükle yükleniyor suda. Hidrojen ise kısmi artı yükle yükleniyor. Na artı suyu eksisinden kendine doğru çeker. Yani oksijenden kendine doğru çekiyor. Ve bu şekilde bütün her tarafını, bütün dört bir tarafını su molekülleri arkadaşlar oksijen sodyuma yapışması suretiyle kaplanıyor. Sodyumun etrafı kaplanıyor ve sodyum suyun içerisinde kayboluyor. Burada da yine Cl eksi hidrojen tarafından kendine çekecek. Çünkü eksiler artıları çeker biliyorsunuz ki. Burada da hidrojen tarafından çekerek suyun etrafında Cl eksi arkadaşlar kayboluyor ve görünmüyor. İşte bu olay aslında çözünmedir. Ama suyun içerisinde gerçekleştiği için sevgili arkadaşlar bu olaya, bu çözünme olayına biz ne diyoruz? Hidratlaşma, yani hidratasyon diyoruz. Hidratlaşma veyahut da hidratasyon. Eğer su haricinde başka bir çözücünün içerisinde gerçekleşseydi bu olaya arkadaşlar biz ne diyecektik? Solvatasyon diyecektik. Tamam mı? Bu çözünme olayı. Yani burada iyonik bir madde de çözünebilir suyun içerisinde veyahut da şeker de çözünebilir. Hiç fark etmez. Eğer suyun içerisinde çözünüyorsa arkadaşlar bu olay hidratlaşma yani hidratasyon olayıdır. Eğer su haricinde başka bir çözücü içerisinde gerçekleşiyorsa bu çözünme olayı, mesela alkolün içerisinde gerçekleşebilir, eterin içinde gerçekleşebilir veyahut da başka artık aklınıza ne geliyorsa. Bunun genel olarak ismine de biz ne diyoruz arkadaşlar? Solvatasyon diyoruz. Tamam, bu şekilde anlaştık. Yani çözünme, çözünenin çözücü içerisinde kaybolması. Hani sanki şuna benziyor. 100 tane beyaz bilye düşünün. Bir torba. Bu 100 tane beyaz bilyenin içerisine bir tane siyah bilye attığınızda, böyle bir karıştırdığınızda siz o siyah bilyeyi görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz değil mi? Yani siyah bilye beyaz bilyelerin arasında dağılmıştır. Arkadaşlar kaybolmuştur, görünmez. Aynen böyle. Bir bardak suyun içerisinde katrilyonlardan daha fazla arkadaşlar su molekülleri var. Belki de sayılabilecek sayıda da artık ne bin kadar diyelim, atıyorum. Katrilyon nerede? Bin nerede? Bin kadar NaCl var. Ve bu bin katrilyonların içerisinde, yani su moleküllerinin içerisinde ne oluyor? Arkadaşlar kayboluyor, görülmüyor. İşte bu olay bize neyi veriyor arkadaşlar? Çözünme olayının tanımını veriyor ve devam ediyoruz.
Şimdi çözeltilerde çözünme olayında arkadaşlar biz 3 tane etkileşimden bahsediyoruz. Bir, çözücü çözücü etkileşimi. İkincisi çözünen çözünen etkileşimi. Üçüncüsü çözücü çözünen etkileşimi. Yani bu ne demektir? Mesela yine bir bardak su ve NaCl'yi ele alıyoruz. Suyun içerisine NaCl'yi attın. Önce çözücü çözücü etkileşimi kopması lazım. Yani H2O molekülüyle hemen komşu H2O molekülleri birbirinden ayrılması lazım, kopması lazım. Arkadaşlar bu birinci etkileşim. Bu endotermik bir etkileşimdir. İkinci olarak çözünen çözünen etkileşimi birbirinden kopması lazım. Yani NaCl attın ya, Na ile Cl arasındaki iyonik bağ kopması lazım. Bu da endotermiktir. 1 ve 2 etkileşimi endotermiktir. Üçüncü etkileşim ise arkadaşlar çözücü molekülüyle çözünen madde arasında bir etkileşim kurulması. Yani çözünme olayı burada başlıyor. Üçüncüde başlıyor. Burada da bağ kurma olayı var ve bu egzotermik bir olaydır. Tamam mı? Yani önce çözücü çözücü bağı yok edilir. Yani H2O H2O bağı yok ediliyor ve bu işlemde verilen ısı arkadaşlar nedir? Delta H1'dir. Sonra çözünen çözünen bağ kırılıyor. Yani NaCl arasındaki iyonik bağ yok ediliyor. Burada verilen ısı delta H2'dir ve son basamakta arkadaşlar çözücü çözünen bağ oluşuyor. İşte burada çözünme olayı burada gerçekleşiyor. Yani H2O ile Na artı arasında veyahut da H2O ile Cl- arasındaki bağ oluşuyor. Bu da arkadaşlar açığa çıkan ısı delta H3'tür dersek. Hemen yukarı doğru çıkalım. Burada şunu temizlememiz lazım. Arkadaşlar temizlemezsen çıkırsak orada çizgiler kalıyor. Devam edelim. Şimdi delta H3 dedim ya, egzotermik bir olaydı. Delta H2 ve delta H1 endotermik bir olaydı. Yani dışarı verilen ısı, yani egzotermik tepkimeyle, yani bağın oluşmasıyla çözünme esnasındaki oluşan ısı arkadaşlar delta H3 daha fazlaysa neye göre? Verilen ısıya göre daha fazlaysa çözünme genel olarak ne oluyor? Egzotermik bir çözünme oluyor. Eğer delta H3 yani egzotermik verilen alınan ısı verilen ısıdan daha azsa bu sefer alınan ısı arkadaşlar galip geliyor ve çözelti endotermik bir çözelti oluyor. Yani ısı alan bir çözünürlük çözelti oluyor. Bunu da etkileşim olarak belirtmek istedim. Yine sevgili arkadaşlar Çözünme olayında bir tek kuralımız geçerlidir. O da, bu çok önemli bir kural. Çözünmede arkadaşlar polar poları, apolar maddede apolar maddeyi çözer. Yani benzer benzeri çözer ilkesi vardı. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çözünmede tek kural geçerli. O da nedir? Benzer benzeri çözer. Yani polar madde poları çözüyor. Apolar madde de apoları çözüyor. Yani polar madde ne demekti? Apolar madde ne demekti? İsterseniz ben burada şu şekilde bir kaydı aldım. Daha önceden yazmıştım. Onu size anlatayım sevgili arkadaşlar. Altını çizerek. Burada hemen stop share yapalım ve kaydımıza gelelim. Gördüğünüz gibi burada ben daha önceden zaten kaydını yapmıştım. Şimdi polar madde ne demek? Apolar madde ne demek? Biz bunlardan önce, bu zaten 9. sınıftaki kimyasal türler arasındaki etkileşim konusunun içerisindeydi bu konu. Hatta zayıf etkileşimlerin içerisinde. Zayıf etkileşimlerin içerisindeydi. Kısaca ben o konuyu tekrar anlatayım size. Kimyasal türler arasındaki etkileşim ikiye ayrılıyordu. Güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim olmak üzere. Güçlü etkileşim arkadaşlar iyonik bağ, ondan sonra kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere üçe ayrılıyordu. Zaten bunların içerisine girmeyeceğim. Bizim için fazla önemli değil. Bizim için önemli olan arkadaşlar zayıf etkileşimler. Zayıf etkileşimlerde de iki tür zayıf etkileşim vardı. Van der Waals ve hidrojen bağı. Van der Waals da kendi içerisinde dipol dipol, iyon dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olmak üzere, yani London kuvveti olmak üzere üçe ayrılıyordu. Bu araya indüklenmiş dipol, dipol etkileşimi de hani yazabilirsiniz. Ama ben yazmadım. Genel olarak 3 tane olarak gösteriyor. Dipol dipol etkileşimi arkadaşlar hatırlarsanız polar madde ile polar maddenin etkileşimiydi. İyon dipol etkileşimi NaCl gibi bir maddeyle, yani iyonik bir maddeyle H2O'nun etkileşimiydi. London kuvveti de apolar madde ile apolar maddenin etkileşimiydi. Hatırlayacak olursanız. Yine bu hidrojen bağı vardı arkadaşlar. Hidrojen bağı da yapısında FON bulunduran ve hidrojen, bunlara bağlı hidrojen bulunduran bir maddenin kendi aralarında, kendi içerisinde yapmış olduğu moleküller arasındaki ekstradan bir neydi? Kuvvetli bir bağ idi. Hatta bu zayıf etkileşimlerde bağların en kuvvetlisi hidrojen bağıydı. Ondan sonra arkadaşlar iyon dipol etkileşimiydi. Sonra dipol dipol etkileşimiydi. En zayıf ise London etkileşimiydi. Eğer hatırlayacak olursanız. Bu arada hidrojen bağını tekrar söyleyeyim, tekrar hatırlatayım.
Eğer bir maddede flor, oksijen veya da azot atomu hidrojene bağlıysa karşı maddede de hidrojene bağlı azot, oksijen veya da azot atomu varsa bir moleküldeki hidrojenle karşı taraftaki FON arasında bir bağ gerçekleşiyor. İşte bu bağa biz ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Arkadaşlar dipol demek polar yapılı madde demek. Polar yapılı madde ise hani polar kovalent, apolar kovalent vardı ya, bu kovalent bağa benzemiyor. Polar yapılı, hani maddenin polarlığı farklı, bağın polarlığı farklıydı. Hatırlayacak olursanız. Maddenin polarlığı mesela H2O, CH4, NH3 gibi 4 tane maddemiz olsun. Bunun polarlığını nasıl inceliyorduk? Şu şekilde inceliyorduk. Mesela H2O'da önce merkez atomu buluyorduk. Merkez atom hatırlayacak olursanız arkadaşlar oksijendir. Yani sayısı en az olan atomdur. 1S2, 2S2, O8'di arkadaşlar. O şekilde yazayım. 1S2, 2S2, 2P 4'tü değil mi? Yani son değerlik elektron sayısı nedir? 6'dır değil mi? O zaman oksijen etrafına 6'dan önce 4 tane tek elektron koyuyorsun. Arta kalanlara da 2 tane elektron da çift oluşturacak şekilde koyuyorsun. Diğer 2 tane tek elektrona da hidrojen bağlanıyor arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi hidrojen bağlanıyor. Ve bu yapı oksijen merkez atom ortaklanmamış elektron çifti içerdiği için bu yapıya biz polar yapılı bir bileşik diyorduk. Eğer hatırlayacak olursanız yani 9. sınıftan veya da 10. sınıftan hatırlamanız lazım. Polar yapılı bileşik aynı zamanda dipol etkileşimi gösteriyordu. CH4 arkadaşlar C6 olduğunu zaten biliyoruz proton sayısının. 1S2, 2S2 ve 2P2 olduğunu, elektron diziliminin arkadaşlar bu şekilde olduğunu zaten ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Burada değerlik elektron sayısı kaçtır? Değerlik elektron sayısı 4'tür. 4'tür. Ne yaparsın? 4 tane tek elektron koyarsın. Lewis elektron yapısını belirtmek için bu tek elektronlarda hidrojen ne yapıyor? Bağ yapıyor. Ve karbonun etrafında bağ yaptığı elektronlardan hariç ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için arkadaşlar biz bu bileşiğe ne diyoruz? Apolar yapılı bileşik diyoruz. Apolar yapılı bileşik olduğu için hangi dipolü gösterir arkadaşlar? İndüklenmiş dipolü, yani geçici dipolü gösterir diyoruz.
NH3'te azot 7 olduğunu zaten arkadaşlar biliyoruz. 1S2, 2S2, 2P3 yapıyor ve son değerlik elektronu, yani son yörüngedeki elektronu 5'tir. 4 tane nokta koyuyorsun, bir tane elektron çifti koyuyorsun. Ve hidrojenler arkadaşlar tekli elektronlara bu şekilde bağlandıktan sonra bir tane fazladan neyini görüyorsun? Ortaklanmamış elektron çiftini görüyorsun. Ortaklanmamış elektron çifti olduğu için merkez atomda, yani azotta bu yapı nasıl bir yapıdır arkadaşlar? Polar yapılıdır. Yani dipol etkileşimi gösteriyor. Karbondioksit. Karbondioksit C6'dır arkadaşlar. Oksijen de 8'dir. Karbonun zaten 4 bağ yaptığını ne yapıyorsun? Biliyorsun. Oksijenin de zaten 2 bağ yaptığını biliyorsun. Önce karbonu merkez atom olarak yazıyorsun. Bir oksijene karbon ne yapıyor? 2 tane bağ veriyor. Yani karbon oksijenle 2 tane bağ oluşturur. Diğer taraftan da arkadaşlar diğer oksijenle 2 tane bağ oluşturuyor. Ve bütün tekli elektronları oksijenlere verdiği için, elektron çifti olmadığı için merkez atomda bizim için merkez atom önemlidir. Oksijenlerdeki ortaklanmamış elektron çiftleri bizim için önemli değildir. Karbon önemlidir arkadaşlar. Etrafında ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O yüzden ne diyoruz? Apolar yapılı bir bileşiktir diyoruz. Buraya baktığımda bu önceki atomlar, bu önceki moleküllerin hepsi arkadaşlar 2'den fazla atom içeriyor. Bunlar ise, şimdi göstereceklerim ise 2 tane atom içeriyor. Mesela HCl, H2O2 gibi yapılar. Bunların polarlığı, apolarlığından bahsedecek olursak, mesela HCl, hidrojenle Cl arasında bir bağ oluşuyor. Bu bağ polar kovalense eğer iki atomluysa bir yapı tabii ki. Aradaki bağa bakıyoruz. Polar kovalense diyoruz ki bu maddede polar yapılıdır kardeşim diyoruz. Hemen bitiriyoruz. Yani iki atomlu yapıda ne merkez atom arıyorsun ne de ortaklanmış elektron çifti arıyorsun. Direkt aralarındaki bağa bakıyorsun. Veyahut da bu atomlar aynı mı, farklı mı ona bakıyorsun. Eğer farklı atomlarsa polar yapılı bileşiktir. Eğer aynı atomlarsa iki tane atom apolar yapılı bileşiktir diyorsun. Ve H2 mesela aynı atomlar olduğu için apolar kovalent bağ olduğu için maddede apolar yapılıdır. Veyahut da O2 apolar kovalent olduğu için ve aynı atomlardan oluştuğu için apolar yapılı diyorsun. Ama HCl farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ olduğu için polar yapılıdır diyorsun. Şimdi polarlığı, apolarlığı inşallah kısaca ne yaptık? Bir tekrardan geçirdik sevgili arkadaşlar. Yine dönelim konumuza.
Şimdi tek kural geçerli dedik. O da nedir? Benzer benzeri çözer ilkesi. Sevgili arkadaşlar diyor ki CH4, O2, karbondioksit, CCl4, oksijen gibi maddeler apolardır ve birbiri içerisinde çözünürken de hani düşünüyorsunuz ben daha önceden anlattım ya, birbiri içerisinde çözünürken apolar apolar arasındaki etkileşimle beraber çözünecekleri için sevgili arkadaşlar indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol kuvveti etkilidir. Yani London kuvveti etkilidir diyoruz. Bunu unutmuyoruz. H2O, CHCl3, NH3, NH3, HCl, HBr gibi maddeler arkadaşlar polar maddelerdir. Zaten demin de söyledim. Birbiri içerisinde çözünürken etkili olan kuvvet nedir? Hani polarla polar arasındaki kuvvet neydi? Dipol dipol etkileşimiydi değil mi? Hatırlayacak olursak. Dipol dipol etkileşimiyle beraber çözünüyor. Yine NaCl, KBr, MgCl gibi iyonik maddeler suyun içerisinde arkadaşlar hangi etkileşimle beraber çözünecek? Tabii ki iyon dipol etkileşimiyle beraber çözünecek diyoruz. Bunları unutmuyoruz sevgili kimya için kendinden geçen arkadaşlarım. Şunu şöyle yapmamız lazım. Böyle yukarı çıkarmamız lazım ve devam ediyorum. Yine arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, oksijen apolar bir maddeydi. Suyun içerisinde çözündüğünde indüklenmiş dipol, dipol etkileşimiyle çözünür. Değil mi? Apolar madde polar etkileşimi geçerlidir. Yine HF, NH3, H2O, CH3OH, yani bu nedir? Şu yapı CH3OH metil alkoldür. C2H5OH bu nedir sevgili arkadaşlar? Etil alkoldür değil mi? CH3COH asetik asittir hatırlarsanız. Arkadaşlar bu da nedir? Amino grubudur bu da. Amino grubu. Bu da nedir? Şekerdir. Bu şekildeki moleküller birbirleri içerisinde çözünürken etkili kuvvet hidrojen bağıdır. Niye? Çünkü yapılarında FON'ye bağlı hidrojen, hidrojene bağlı FON olduğu için bunlar birbiri içerisinde çözünürken hidrojen kuvveti de olur, hidrojen bağı da olur, dipol dipol etkileşimi de olur. Ondan sonra arkadaşlar London kuvveti de olur. Ama en etkili kuvvet hidrojen bağı olduğu için bunlar hidrojen bağıyla çözünüyor diyoruz. Anlaşıldı? Understand? Yes. Devam ediyoruz. Şimdi geldik. Hemen şuradan stop share diyeyim. Geldik arkadaşlar oradaki sorunun çözümüne. Şöyle göstereyim.
Şimdi bu şekilde bir tablo vermiş. Cl2, karbondioksit, H2S, BH3, C2H5OH maddelerini vermiş. Bunların tek tek molekül polarlığını, suda çözünür mü, molekül arasındaki etkileşimi, suyla çözündüğünde oluşturacağı etkileşimi soruyor. Şimdi Cl2'nin molekül polarlığı arkadaşlar nedir? Apolardır. Suda çözünür mü? Apolar madde polar maddenin içerisinde çözünmez. Polar polar çözer, apolar apolar çözer. Değil mi? Evet. Dediğinizi duyarmış gibiyim. Moleküller arasında etkileşim arkadaşlar, yani Cl2 ile Cl2 arasındaki etkileşim, ikisi de apolar madde olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London etkileşimidir. Su ile oluşturacağı etkileşim arkadaşlar apolar madde, polar maddeler içerisinde indüklenmiş dipol ile dipol oluşturur. Eğer hatırlayacak olursanız. Karbondioksite geldi. Karbondioksitte molekülün polarlığını soruyor. Arkadaşlar apolar olduğunu daha önceden zaten yazdık. Suda çözünür mü? Apolar madde polar madde içerisinde çözünmez diyoruz. Moleküller arasında etkileşim nedir? Apolarla yani karbondioksit ile karbondioksit arasındaki etkileşim London kuvvetidir. Değil mi? Evet. Su ile oluşturacağı etkileşim arkadaşlar, su ile oluşturacağı etkileşim apolarla polar arasında etkileşim oluşturacağı için indüklenmiş dipol dipol etkileşimidir diyoruz. H2S. H2S ise H2O'ya benziyor. S ile O zaten aynı grupta ve H2O'nun biz polar madde olduğunu zaten söylemiştik. H2S de polar bir maddedir. Çözünür mü suyun içerisinde? Çözünür. Aralarındaki etkileşim nedir arkadaşlar? Dipol dipol etkileşimi kuvvetlidir. Yani H2S ile H2S arasındaki etkileşimden bahsediyor. H2S ile su arasında oluşacak kuvvet ise yine polar madde polar madde etkileşiminden dipol dipol etkileşimidir diyoruz. Sevgili arkadaşlar geldik BH3'e. BH3 burada gördüğünüz gibi şurada hemen yapısını yazdım. B5'ti, 1S2, 2S2, 2P1'di. Değerli elektron sayısı burada nedir? 3'tür. 3 tane tek nokta koyuyorsun B'nin etrafına ve bu tek noktalardan zaten bağ yapıyordu. Değil mi? Bir atom tek noktalardan bağ yapıyordu. Hidrojenler bu tek noktaları da beraber bağ yapıyor. Ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Apolar yapılı diyoruz. Bu molekül polarlığı apolar. Çözünmez mi? Suyun içerisinde apolar olduğu için çözünmez. BH3 BH3 arasındaki etkileşim apolar apolar arasındaki etkileşimdir. London kuvvetidir. BH3 arkadaşlar su ile beraber apolar polar etkileşim, yani indüklenmiş dipol dipol etkileşimi oluşturur diyoruz. C2H5OH'a geldik. C2H5OH öyle bir madde ki arkadaşlar etil alkoldür. Çok iyi bir çözücüdür. Niye biliyor musunuz? Hem poları çözüyor hem de apoları çözüyor. Aynı anda iki grubu da çözebiliyor yapısında. Çünkü hem suyu seven hidrofil grup var hem de yağı seven hidrofob, suyu sevmeyen yağı seven grup var arkadaşlar. Hidrofob grup var. İki grubu aynı anda içerdiği için arkadaşlar her iki maddeyi de çözebiliyor. Ama genel olarak biz ne diyoruz alkole? Polar yapılıdır diyoruz. Suyun içerisinde çözünür mü? Çözünür. Gayet güzel çözünüyor. Ve suyun içerisinde arkadaşlar hem suyun içerisinde oksijen ve oksijene bağlı hidrojen var. Hem de etil alkolün içerisinde oksijen ve oksijene bağlı hidrojen var. Bunlar karşılıklı olarak oksijenle hidrojen birbiri arasında ne bağı oluşturuyor arkadaşlar? Hidrojen bağı oluşturuyor. Hidrojen bağı oluşturduğu için suyla oluşturacağı etkileşim hidrojen bağıdır diyoruz. Aynı zamanda C2H5OH ile C2H5OH arasında yani molekül arasında etkileşim de yine ne diyoruz? Hidrojen bağıdır diyoruz. Bugünkü videomuz burada arkadaşlar sonlanıyor. Teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı gelecek. Bu birinci bölümdür. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.